Evet, nasılsınız? Değiştim ve geliştim gördüğünüz üzere. <laughs> Şimdi, bugün güzelim biliyorum. <laughs> K-pop'tan bahsettim bir önceki videoda. Bileklik yaptım kendime. Dın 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 dın. Bu bileklik bana aşkı getirecek. Ben evde oturacağım. Tamam mı? Ben evde oturacağım. Evden sıfır, yani evden çıkmayacağım ve pat diye gelecek. Birazcık sesim böyle şey genizden geliyor olabilir. Hastalıktan çıktım ama bazen böyle bir kalabiliyor boğazda. Geçen ne dedim biliyor musunuz? Hasta olmadan bir gün önce dedim ki, böyle videolar izliyordum falan filan. İspanyolların ya da İspanyolca konuşan insanların böyle bir şeyi oluyor. Ses tonu oluyor ve kırçıllı bir ses tonu mu desem, kısık ve kırçıllı bir ses tonu. Kendi kendime dedim ki ben böyle sesleri dinleyemiyorum ya. Konuşuyor sadece. Hani bir şey yaptığı yok ama ben kısık sese tahammülsüzüm galiba. Hani böyle bunu yapıyor yani. İnsanlara dedikten sonra kendi başıma geldi.
Çakal oğlu çakallar, Allah'ın ayıları. Çek kardeşim çak.
Şimdi bir önceki videoda K-pop'la başlamıştık. Oradan başlayıp, yine oradan başlayıp hafif Türkiye'ye rotayı döndüreceğim. K-pop olayı, genelde K-pop deyince insanların aklına gruplar geliyor. İşte 5 kişilik, 6 kişilik, 7 kişilik, 4 kişilik gruplar geliyor. Şimdi Türkiye'de çok fazla yok bildiğiniz üzere. Hani grup yok derken band'den bahsetmiyorum. Yani hem çalıp hem söyleyen gruplar değil. Bunlar zaten var biliyorsunuz. Ama işte dans edip şarkı söyleyen böyle K-pop vari gruplar Türkiye'de yok bildiğiniz üzere. Ve bundan tabii ki de etkilenmiş olacaklar ki sizin de bildiğiniz üzere bir yarışma ortaya çıktı. Böyle bir grup kurmaya çalışıyorlar. İşte Kore'den esinlendikleri tabii ki de belli, işte kızlar dans ediyor, şarkı söylüyor vesaire. Her konuda kızlar hani böyle seçilmiş, eğitilmeye çalışılıyor falan filan, jüriler var. Okey. Bazılarına böyle, yani nasıl desem, bazılarına böyle çok eleştiri gelmiş, bazılarının işte çok övülüyor. Hani elemeler oluyor ya, elemelerde işte bir kızı seçiyorlar, diğer kızı eliyorlar veya işte vesaire vesaire biliyorsunuz. Her yarışmada olduğu gibi eliyorlar falan filan. Senin enerjin daha iyi. Gerçekten bunu duyduğum için söylüyorum. İki tane kız arasından seçim yapılacak. Bir kızın işte senin enerjin, sahne enerjin daha iyi. Ben bunu sevmiyorum. Evet, mesela şeydir ya, işte K-pop'ta görsellik ilk önce ön planda olmalıdır. Yani görsel olarak çok güzel, çok şey, çok böyle gözükmelisiniz ki hani K-pop'ta şeyi görmezsiniz işte hani Tipiniz hani ne olursa olsun işte yeteneğiniz olduğunuz sürece falan öyle bir şey K-pop'ta yok. K-pop'ta görünüş önemli. Bunu biliyoruz. Bir de bir önceki videoda bahsettiğim pre-recorded olayı. Burada da yapılıyor bu arada. <laughs> Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Hani onlar işte her grup çıkıp dans edip hani şarkı söylüyor ya, orada eskiden söyledikleri kaydın üzerine dans ediyorlar, ağızlarını oynatıyorlar. Yine yani aynı mantık. Onu yaparken ve elemeler yaparken ki takdir ettim bunu gerçekten. Eski bir canlı kaydın üzerine söylüyorlar. Okey ama kayıtlar genellikle oynanmamış. Ne demek istiyorum oynanmamış derken detone, sürtone, ton kayması, ritim kayması ne varsa öyle bırakılmış. Yani çünkü her bir üyenin, her bir kişinin oradaki yeteneklerini yani hepsini eşit göstermemişler demek istiyorum kısacası. Yani hepsinin işte seslerinde filan oynanmamış, olduğu gibi koymuşlar. Güzel bir şey ama dediğim gibi yani seçilme şekilleri böyle sürekli ona, belki ben sürekli öyle bir sahneye denk geldim bilmiyorum ama senin sahne ışığın yok, işte senin auran, senin enerjin, kız tonda değil. Kız şarkıda yani tonu bulamıyor dahi. Hani anlatabiliyor muyum? Diğerine haksızlık. Sen daha böyle tiyatralsın diye yani no, no. Ben buna dünyanın neresinde olursa olsun ben buna karşıyım. Ben de bok gibi yapsam beni eleyin derim ya. <laughs> En nefret ettiğim bir şeyden daha bahsedeceğim ve o burada çok yapılıyor. Bu programda çok yapılıyor. Tüm konservatuarcı arkadaşlar benden nefret ediyor olabilirsiniz şu an diyeceklerimden sonra. Bir şarkıya kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Kendi yorumunuzu katıyorsunuz ya veya işte sondaki nameyi değiştiriyorsunuz diyelim. O sonda yaptığınız o namedeki tüm notalar tonun içerisindeyse, söylediğiniz ağzınızdan çıkan notalar eğer tondaysa, tonun içindeyse okey. Bana göre değil böyle. <laughs> Bana göre bir şarkıyı değiştirirken ve kendi versiyonunuzu koyarken, kendi namelerinizi vesaire koyarken eğer ağzınızdan çıkan notalar ton içerisindeyse kesinlikle doğru okumuşsundur. Bitti. Yani ben şeyci değilim. Bunu en artık böyle hani kriz geçirerek izlediğim bir video var. O da Bülent Ersoy'la Hak'tan videosu. Biliyorsunuz ya, biliyorsunuzdur. Popstar var ya, Popstar Alaturka. Şimdi o Popstar Alaturka'da izlediyseniz işte Hak'tan bu arada şey olarak geliyor. Bir de iyice rezillik ve rüsvalık. Hak'tan oraya bir hani yarışmacı olarak değil, bir konuk olarak, şarkıcı, sanatçı bir konuk olarak çıkıyor. Şarkısını söylüyor. Bülent Ersoy diyor ki efendim onu yanlış okudunuz. Hayır, yanlış okumadı. Okumadı. Neymiş? İşte onun orijinali böyle okunurmuş. Adamın yaptığı yorum tonda. O adam o şarkıyı yanlış söylemiş olmuyor. Çünkü yanlış notaya basmış olmuyor ki. Kendi yorumu olmuş oluyor. Allah'ım koskoca yani gerçekten Hak'tan <laughs> efendim onu yanlış yapıyorsunuz.
Yani çünkü doğrusu bu diye geliyorlar.
Yok.
Ama doğrusunun o olmadığını zat haliniz çok iyi bilirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu esası.
Tabii
Şimdi sizin okuduğunuz tarzı lütfen.
Tabii.
Siz şöyle bir şey yapıyordunuz aklımda.
Sıkmayayım ben ya böyle okuyup tarif
Hayır olur mu? Çok önemli.
Peki.
Çünkü gençler sizden duyuyorlar. Bu çok önemli.
Peki.
Kapın.
Kapın her çalındıkça.
Mesela daha demin duyduğum Serdar Ortaç'ın var ya, mesela şey şöyle orijinali şu değil mi? Yaklaşmazsın, yaklaşmazsın gerçek aşklara. Böyle değil mi? Ben bunu istersem böyle yaparım. Yaklaşmazsın gerçek aşklara. Tondaysam bitmiştir. Yanlış manlış okumamışımdır. Bu kadar basit. Okey. Mesela gerçek yaptım ya orada. Oradaki o çıktığım yer eğer şarkıda yani şarkıdaki notaların şarkının tonunun içerisindeyse bitmiştir. Bu benim yorumumdur. Yanlış nota olmadığı sürece kimse kimseye hiçbir şey dememeli. Ben şöyle olur, ben bu şarkının orijinalini daha çok beğendim dersin. İşte ben bu şarkının cover'ını daha çok beğendim dersin. O tamamen artık kişisele girer. Ama kalkıp bu programda da kızlara aynı şey yapılıyor. Aa bak orayı hayır. Yanlış manlış söylemedi. Orada kendi yorumuna kattı. Yanlış söylemiyor. Yani yanlış notaya basıyormuş gibi. Hayır yanlış bastın diyor. Yanlış basmadı orada yani. Böyle yani biraz daha böyle bir bunu gördüm ve bu benim inanılmaz asabımı bozuyor. Her yerde asabımı bozuyor. Bu programda da gördüm. Burada da ekstra asabımı bozdu bu olay. Bu olayı sevmiyorum. Hep şey var, bir şarkı belirliyorlar. Hep şarkının tamamen orijinali gibi söyletmeye çalışıyorlar. Şimdi her şarkı, her şarkının nasıl desem Makamın gidişatı her kişiye göre olmayabilir. Zaten söylüyor ya, hani şimdi o şarkıyı söylüyor. Zaten birkaç kişiden bahsediyorum. Zaten o şarkıyı söylerken o şarkıyı değiştirmesinin sebebi zaten kendi yorumunu katmasının sebebi zaten o şarkının orijinalini söylerken rahat hissetmemesi. Zaten tam ona uyan veya onun sesine, o ses karakterine uyan bir şarkı değil. O yüzden zaten değiştirmeye itiyor kendini. İstemsiz veya istemli bir şekilde, bilemiyorum. Yani uymayan bir şeyi de inatla orijinalini söyleyeceksin. Hayır, o orada orijinalinde orada vibrato yok, sen vibrato yaptın. Yapmak istiyorum. Yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Benim yaptığım vibrato tonun içerisindeyse bitmiştir.
Sinir krizi geçirdi.
Bir de bu videoya eğer o kızlardan biri denk geliyorsa şunu söylemek istiyorum hepinize. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazılarınız işte hani böyle bazılarınızı böyle aa bu söyleyemiyor, bu yapamıyor, bu edemiyor vesaire vesaire görüyorsunuz ya böyle altta yorumlarda. Müzikal olarak algınızı açtığınız sürece şu an en kötü gözükseniz bile o müzikal algınızı, o kulağınızı açtığınız sürece olayları tamamen değiştirebilirsiniz. O yüzden ben burada kötüyüm, ben burada bunu yapamadım, o zaman bırakayım falan filan kesinlikle böyle bir şey düşünmüyoruz. Çünkü dediğim gibi biraz da orada sizi böyle belli şarkılarla kalıba sokmak istedikleri için biraz da o yüzden zorlanıyorsunuz. Artı. Sonuçta orada elemeler oluyor vesaireler oluyor biliyor ve kameralar var, yok jüriler, ünlüler, bilmem neler. Onların karşısında otomatik olarak heyecanlanıyorlar ve sesleri nasıl titriyor. Yani hani böyle panik atak derecesindeki yarışmacılar var bakın. Bilmiyorum fark ediyor musunuz ama gerçekten öyle. Hani korkudan ve o heyecandan titriyor, ayakları titriyor, eli titriyor, kolu titriyor. Ve sesi de titriyor otomatik olarak. Ben heyecanlandığımda Türkçe konuşmayı bile unutuyorum. Bırakın İngilizceyi veya diğer dilleri. Keza şarkı söylerken de öyle. Eğer heyecanlanacağım bir durum olursa ne şarkısı, ne söylemesi yani. Benim burada sesim titredi, duyamadım. Şarkıyı duyamadım, kendi sesimi duyamadım. Olabilir. Olabilir. Bu sizin gerçekten kötü olduğunuz anlamına kesinlikle gelmiyor. Dediğim gibi <laughs> yani ben mülakatlarda Türkçe konuşmayı unutuyorum. Yani hani gerçekten. Daha çok şuna inanan bir insanım. Yetenekten çok arzu ve çalışmaya inanan bir insanım. Hani böyle tabii ki de elbette, elbette, elbette doğuştan yetenekli, işte hani mesela doğan bir sürü çocuk var. Doğuştan yetenek diye bir şey var, yok demiyorum ama iyi olmayan veya işte size Kötü yorumlar yazılıyor. Kötü olduğunuzu düşündüğünüz şu durum var ya, iyi olmayacağınız anlamına gelmiyor. Öyle bir çalışırsınız ki yani benim diyenleri öttürecek seviyeye gelebilirsiniz. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. O arzu, o algıyı müzikal olarak algınızı açtığınızda gerisi gelir. Net söylüyorum yani bunu. Ne durumda olanın nerelere geldiğini, ne işte ay ben bu konuda kötüyüm diyenin nasıl en iyisi olduğuna şahit olmuş bir insanım. Gözümle görmüş, kulağımla dinlemiş bir insanım. O yüzden ben daha çok bu konularda arzuya, ilgiye ve çalışmaya inanan bir insanım. Bence bu üçü had safhada olduğu zaman olaylar ilerliyor, olaylar yürüyor bana kalırsa. Şeye inanmıyorum. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Işık hep değişiyor, hep değişiyor. Neyse. Şeye inanmıyorum. Aa işte Allah vermemiş, o zaman işte ben yetenekli değilim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey hiçbir zaman inanmam. Yeterince o konuya ilgin yok. Yeterince o konuya arzun yok. Otomatik olarak ilgi ve arzun had safhada olmadığı için üzerine de çalışmıyorsun. Bu. Olay bu. Eğer bu üçü had safhada olursa herkes <laughs> istediğini yapabilecek seviyeye kesinlikle gelir. Ben buna inanıyorum. Yani kulağınızı geliştirmeye bakın. Kendi kendinize nota çalışın. İsteyen destek alabilir. Hem bu var hem de oradaki jürilerin sizi elemesi sizin kötü olduğunuz anlamına da gelmiyor. Daha demin dediğim gibi. Aa işte senin sahne ışığın daha çok var, seni seçelim. Zaten sahne ışığı bilmem ne cart curt diye diye nerelere <laughs> olaylar geldi. Bence kimse dans etmek de zorunda değil. Yani ülkemizde mesela şey duyuyorum hep. Aa işte bizim ülkemizde dans edip şarkı söyleyen insan yok. Zorunda mı? <laughs> Zorunda mıyız yani? Hani gerçekten bunu yapmak zorunda mıyız? İlla bu ikiliyi birleştirmemiz gerekiyor mu? Ha yapan yapan yapar. Orası ayrı bir şey. Yani zorunda değiliz. Bu bir. Bir de buradan şöyle bir şey geçeyim. Şöyle bir şey geçeyim. Türkiye'de şöyle bir şey var ya, işte bizden neden işte dünya starı çıkmıyor? Dünya standartlarında bir performans sergilenmiyor falan filan diyorlar. Yemin ederim bunu bir siktir edin. Herkes ilk önce bir kendi sesine odaklanabilir mi? Yapan gerçekten yapıyor. Bu ülkede hani illa böyle hem dans hem şarkı söylemeye madem bu kadar takılısınız, bunu Türkiye'de yapabilen Çok çok ünlü insanlar var. O da bir iki tane. Yani yapan gerçekten yapıyor ama bu inanılmaz ötesi bir çalışmaya bağlı. Hani böyle soru soruluyor ya, işte neden Türkiye'den işte dünya starı, işte hem şarkı söyleyen hem dans eden insanlar neden çıkmıyor? Sevgili, ay ya Rabbim yani hani wow ya. Sevgili şarkıcılarımız, ki bunu sadece bir şarkıcıdan duymadım, birkaç tanesinden duydum. İşte neden? Çünkü Türkiye'de öyle bir fırsat yok. Neden? İşte çünkü Türkiye'de öyle bir olanak sağlanmıyor. Olanak sağlansa ben yaparım. Hayır. En başta bakın <laughs> beni delirtmek üzeresiniz hafiften. Türkiye'de o kadar olanak yokmuş. Türkiye'de işte olanaklar sağlansa o olurmuş. Ben böyle siktiri boktan bir yalan, siktiri boktan bir kendini teselli görmedim. Aman ya Rabbi. Hayır. Bir kez sana tüm olanakları ben sağladım. Sende o stamina yok. Bu bir. Çünkü yürürken bile sesin kayıyor. Bu bir. Daha senin şarkı söyleyiş biçimin zaten çok iyi değil. Bir de <laughs> yani bir de kalkmışlar diyorlar ki neymiş? Türkiye'de olanak yokmuş. Türkiye'de şöyle bir olanak olsaydı, Türkiye'de şöyle bir işte sahne dekoru yok işte bir Allah kulu çıkıp tabii ki de demiyor ki benim bunu yapacak ne bende böyle bir ses var, ne bende böyle bir stamina var, ne bende böyle bir kondisyon var, ne bende böyle bir dans var demiyor da olanaklar yok. Olanaklar sağlanmıyor. Dış mihraklar, dış mihraklar. Bakın sinirden. Gören de şey sanar mesela, ben de işte ben Beyoncé kadar iyi şarkı söylüyorum, Beyoncé kadar iyi dans ediyorum ama bana olanak verilmiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kendi yeteneksizliğini Türkiye'deki olanaksızlığa nasıl bağlayabilirsin? Ki Türkiye'de dediğim gibi, daha demin dediğim gibi Türkiye'de bunu yapabilen bir kişi var. O da bir erkek şarkıcımız. Ona da geleceğim. Ama elbette tahmin ettiğiniz kişi değil, Hadise değil. Ya bir şeyler söylediği bir video gördüm. Abla sen kendinde misin kız? Yani kendi <laughs> tabii ki de hiçbir alıp veremediğim yok ama gördüğümü söylerim. Duyduğum da beni asla yanıltmaz. Görmüşsünüzdür ya magazinlerde veya böyle sosyal medyada yorumlar veya insanlara söylediklerini görmüşsünüzdür. İşte şey, Hadise'nin konserine gidenlerden belki yakınlarınızdan şeyi duymuşsunuzdur. İşte kendisi söylemiyor, arkadakilere söyletiyor vesaire olayını duymuşsunuzdur. Kendisi öyle bir savunma yapmış ki kalkıp demiş ki videoda bunu koyacağım, bunu koyacağım. Öyle bir şey mümkün olabilir mi?
Ben arkadakilere söyletmiyorum. Birlikte paylaşıyoruz sözleri, yani söyleyeceğimiz kısımları, verse'leri paylaşıyoruz. Ben dans ediyorum. Ben dans ettiğimde işte dans ettiğim kısımlarda bana yardım ediyorlar.
Yanlış söylüyorum. İşte yok vokallerini söyletiyor. Yo, öyle bir şey yok. Tabii ki de bazı şarkılarda, koreografide o benim kararım. Nakaratta bazı hareketleri az yaparsın, bazı cümleleri daha fazla söylersin.
Hı hı.
Bu benim kararım. Vokalleri şarkısını söyletiyor.
Ve çok ciddi bir emek var sahnede ya.
Mesela bu bana söylenecek en son laf.
Şunu diyenleri de kesinlikle anlayamam. Aa işte back vokal var. Tabii ki de var. Back vokal olmayan <laughs> konser mi olur yani? Öyle bir şey tabii ki de olamaz. Elbette dans ederken sizin bir yerde bir nefes almanız gerekiyor. Orada arkadakilerin size birazcık vakit kazandırması gerekiyor. Ama senin yaptığın öyle değil. Çok özür dilerim, öyle değil. Vakit kazandırmak değil. Senin yeterli kondisyonun olmadığı için, senin yeterli stamina olmadığı için sen tonda kalmakta inanılmaz derecede, felaket derecede zorlanan bir şarkıcı olduğun için sana yardım ediyorlar.
Sabrımı artık zorluyor aşkından kalbimi mecburen.
Yani yardım bile etmiyorlar sana. Bakın, yardım etmiyorlar. Siz bir grup gibisiniz. Aha bu Big Five gibi bir grup gibi olmuşsunuz siz o back vokallerle. Üzgünüm. Görmesek back vokalin nasıl çalıştığını bilmesem yiyeceğim yani. Ton sıkıntısı var. Kaçıncı yılını devirdin acaba? 2003'te mi 2004'te mi çıktı? 21 yılını, 20 yılını doldurmuş. 20 yılını doldurup bu kadar tonda kalamamak, yani kulaksız mısın abla ya? Yani ilk sen bir otur da yani şeye çalış, şuna çalış. Notaya çalış ya. Bakın bir de şunu çok diyorlar Türkiye'de. Ben çok çalışıyorum. Bana göre çalışma gün içerisinde yapmanız gereken şeyleri bitirmek değildir. Şunu diyen şarkıcı var mı? Benim şu an boş bir vaktim var. Benim konserimde şarkı söylerken ben şurada takılıyorum ve ben şurayı sürekli yanlış söylüyorum. Ben oturayım da bir nota çalışayım, bir kulak çalışayım. Bunu yapmıyorsunuz. Yani yapsan yani 10 yılda 20 yılda bunu düzeltirdin ya. Ben çok çalışıyorum. Üstüne üstlük bir de birkaç kişiden şöyle şeyler duyuyorum. Bir şarkıcı var. Şarkı tabii ki de söyleyebilen biri, okey tamam, ama kendine öyle bir şey yapıyor ki ben şöyle bir şarkı söyleyeyim, benim sesim mükemmel. Abla bana oturup 3 dakikalık şarkıda bana sürtone detone olduğun yerleri göstertme.
Ama bu dediğim kişi tabii ki de başka bir kişi, yani Hadise Madise değil, başka bir insandan bahsediyorum. Benim işte bir sesim var. Şöyle sesim var, böyle sesim var. Abla açtırtma bana konserlerini. Yani kendisi kötü değil. Bakın kötü değil, kendisi kötü değil. Ama anlattığı kadar da değil ve bunu aslında Türkiye'deki herkes biliyor. Bunu mesela şey dese, atıyorum bunu hani mesela yaşından da dolayı bir zamanlar hani böyle bu söylemleri olan şey vardı ya, Aleyna Tilki vardı. Haklı, haklı. Ona bir şey demem. Aleyna Tilki'yi insanlar gerçekten sesiyle. Zamanında bu kız buna oturup çalışmış bir insan. Bunu herkes görebiliyor. Mesela bu kız tamam derim yani. Ama sen değil. Senin kim olduğunu da asla ismini burada vermeyeceğim. Aleyna Tilki'nin yaptığı performans bence daha saygı duyulası. Alırım mikrofonu, mikrofon açık. <laughs> Mikrofon on, yani mic on, tamam mı? Söylerim, aşağıya inerim. Bu kadar. Bence daha saygı duyulası. En azından yaptığını söylüyor. Ben bunu yaptım, ben bunu yapmadım. Bu kadar. Demek istediğim, sesinin üzerine çalışan insan belli oluyor. Yani o kadar çok bahanelere sığınılıyor ki. Türkiye'de şu yok, Türkiye'de bu yok. Yok. Türkiye'de bize şöyle şey verilmiyor. Türkiye'de bize böyle şey verilmiyor. Emin emin emini, hemin emin emini, hemin emin emini. Yo. Yapan öyle güzel yaptı ki. Kimden bahsediyorum? Söyleyeceğim demiştim. Aynı anda dans etme ve şarkı söyleme işini Türkiye'de en iyi yapan kişi Edis. Edis'in aman yarabbi, gerçekten Edis bunu başaran bir insan. Edis bunu Türkiye'de hem bu kadar stabil şarkı söyleyip iyi denebilecek şekilde de dans edebilen tek kişi Edis'tir. Şarkı söylerken hem dansını düşünüyor, hem kayıyor muyum tondan, kaymıyor muyum, hem onu düşünüyor. Ben bunu Edis'te görebiliyorum ya. Bu adam oturup çalışıp yapıyorsa, sen yapamıyorsan bu Türkiye'deki olanaklar ıbıtla zıbıtla hiçbir alakası yok demektir. Bakın, günlük olarak bitirmesi gereken işlerden hariç Edis boş zamanında demiş ki benim böyle bir eksikliğim var. Nota, dans, hareket fark etmez. Ben buna boş zamanımda oturup çalışmalıyım demiş. Anladınız mı? Bugünlük bu kadardı. Işıkları, bakalım videonun ışıklarını dengelemeye çalışacağım. Big Five'daki kızlar. Size sesleniyorum. Çalışırsanız her şey olur. Kesinlikle aa ben şu an şunu yapamadım, o zaman ben bir daha hiç yapmayayım diye bir şey yok. İnşallah buradan böyle birileri, o programdan birileri buna böyle denk gelirse vallahi 10 numara olur. Da moralleri bozulmaz kızların yani. Bugünlük böyle, bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Işıksızlıkla birlikte görüşmek üzere.